Nereye giriyorum? Hepinize bu sefer DLS 19 oynayacağız. Abi ben bu golü nasıl attım? Az önce maç oynuyorum. Bak. Bak. Az önce bir gol attım. Bir tane David Beckham aldım ama solda kanat yaptım yanlışlıkla ama şutunu 100 yaptım, adam iyi vuruyor. Adam iyi vuruyor. Yok artık. Çalın. Messi. Ronaldo. Ben topu Beckham'la oynamak istiyorum. Şu siyah eldiven giyen Beckham. Biliyorum.
Asıl önemli olan yer kaleci. Umarım kaleciye denk geliriz arkadaşlar. Aşağı yukarı
Beckham, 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 Beckham.
yapmamız lazım.
Vur.
Şey, 5'ten 7'ye kadar hiç dolmadı sınıfımız. O okulda en az sınıf olan bizdik yani. Baksana 15 dersi. Arada bir 10 dersi. Sonra çıkı 20'ye geri inik. Ya da 30'a çıkı geri inik. Yani devamsızlık da çok var.
Güzel bir 11 çıkar.
Bizde şu an devamsızlık
Bir tane kalecimiz var ama ileride oynatacağız.
Arada okula
Arkadaşlar bu sefer az önce attım golü, videoyu göster. Şunu yaptım. Ben o golü nasıl attım? Beckham. Beckham olmadı. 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 Maç bitti. David Beckham maçı yardırdı. Adamın falsosundan şutu iyi. Geri kalanların hepsi biraz kötü. Bu ne oğlum, çok iyi. Ya bir.
Rakip de diyecektir maç öncesi böyle geliyor ama maçta acaba değiştirir mi diye. Çünkü bazıları düşürmek için ya da işte rakip yapsın diye böyle kadroyu değiştiriyor.
Ya bizim sınıfta da Ama haklı yani. Sen
Beckham gidiyor. Beckham, Beckham, Beckham. Top bile görünmüyor çünkü top küçük. Beckham. Hadi be. Beckham'dan kornerden gol. Beckham'a korner gol. Attıralım.
Beckham. Beckham.
Arap
Yani Mbappe ne yapıyorsun?
bak sınıfın içinde yaklaşık 10-15 kişi.
Mbappe. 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 Mbappe.
Bayağı Arap. Arap Suriyeli falan çok.
Kim var orada? Beckham. Beckham.
Bizim okul bir şey söyleyeyim mi? Sizin okul daha imanlı, daha şey hocaya karşı saygılı. Bizim okul bir tane var, tamam mı? İsmi Ahmet. Şey yapıyor, pazartesi günü ne yapmış biliyor musun? Elinde kelebek var, bıçak şey geziyor ha. Şöyle.
Bıçak.
Ha. Gerçek bildiğin bıçak.
Okulda mı?
Aha.
Şaka mı? Herhangi bir şey yapabilir.
Ya onu herkes tanır, ben de tanırım yani.
Ya sen böyle konuşsan.
İşte ama işte ben suçum yok.
Ya sen hiç herhangi
Hoca bir şey mi daha şey ya. Hoca geldi cebine saklı. Ben ki abi sen hocaya söyleme dövürsün.
Her tanıdığın insana güvenme. Her tanıdığın insana güvenme. Tanıdığın insana. Her tanıdığın insana güvenme. Tanıdığın insana güven.
Beckham'a ne oluyor lan? Beckham'a ne oluyor? Üç ben Beckham'ı almışım lan. Şimdi ağır çekimde izleyelim. Ağır çekimde izliyoruz. Şu an bakın.
Şimdi şey var ya, oyuncak kelebek.
Bekle bekle.
Oyuncak kelebek.
Bekle.
Oyuncak
Beckham.
Kırılıyor.
Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Oha oha.
Hiç çalamam.
Oha. Şunu şöyle.
Aa bak hele Allah aşkına alabilirsin.
Oha oha.
Oyuncak kelebek bir şey çıkmış sadece çıkartıyor.
Keşke bu oyunda yedek diye bir şey olsa. Şu maçtan çıkalım bir dakika. Bir şey yapacağım. Ha bak. Her şey bugün Van Dijk'a serbest.
Kral giremiyor.
Evet. Bugün bir oyuncumuza, bugün Beckham'ımızı antrenmanda test edeceğiz. Bizimkiler antrenman çalışıyor.
Ne dedi ya izleyeceksin.
El Gilari Divri Divri Divri
Niye?
Divri G G Divri
İşte yapamıyor. Uzatma. Kendim.
Divri. Burası tam Beckham.
O Eda'nın attığı şeyi gördün mü?
Tam Beckham. Şöyle geliyor. Ya o kadar da şey yapmayacaktım ya.
Ya bence gizli bakım çantanı
Ama
Gel çöpler dışarı. Ben dışarı.
O bizim tarafta
Yok yok, içeri koyamaz.
Vur.
Dökmüyorlar. Burada olunca o değil.
Gol.
Sen evde
Babam bize geri çıkıyor. Sonra alıyor çöpleri.
Geri
Beckham. Beckham. Ya o Beckham ya. Beckham var ya o Beckham. Beckham, Beckham, Beckham. Beckham. Ya bir git ya. Ya bir git ya. Yeni formayla gir. Hadi kapıyı kapat. Kapıyı iki tuş kilitle. İki tuş kilitle kapıyı.
Tamam sen de. Örtü zıbar yat şundan çık lan şundan.
Ne? Tamam. Siz mi bakacağız?
Yok bakmayacak ama. Sesini indir.
Niye ATV'de? Arkadaşlar şimdi Beckham, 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 Beckham'la güzel goller atıyoruz. Beckham. Yok artık, yok artık, yok artık, yok artık. Çüş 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 çüş. Oha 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 oha. Oha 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 oha. Oha. O ne lan? Beckham ne yaptın? Bu video 1 milyon izlense var ya. Geçsinler bu tası, görsünler bu DLS'yi indirsinler. 1 milyon like gelirse, izleme gelirse. Melodi videoma 900 like, 900 izlenme gelmişti melodi videomda. Çok iyi. Beckham. Beckham. Ah. Hadi hadi. Beckham. Koş. Beckham. Beckham.
Ronaldo. Beckham koş. Beckham De Bruyne. Beckham. Nerede? İlk yarı bitti. Beckham. Beckham koş. Beckham koş. Ya almıyor ki topu. Vur. Oha! Akrep kurtardı, gördün mü? Ayağıyla böyle akrep kurtardı. Beckham gol gelirse var ya. Ya ben o Beckham'ını... Ya Beckham ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Alt tarafı bir gol. Kornerden gol atacaksın. Bitecek, bitecek. Başka bir şey olmayacak. De Bruyne. DLS 22'de çalım nasıl yapılır? Herkes çalım yapıyor ama parmaklarını görmüyor herkes ve nasıl yapacağımızı buldum. Bakın şöyle mesela atıyorum, ben Beckham'la gidiyorum. Sağ sol yapıyorum. Bak comeback yapıyor. Gördün mü, adamı geçiyor. Ama bazen geçemiyor. Sonra bak. Sonra geliyorsun, elini yukarıya çekiyorsun, böyle yapıyor. Böyle yapabilirsiniz. Gör onu. Aa! Beckham. Beckham'dan bir şöyle gol. Gelmez. Vur. Oy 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 oy. Beckham.
Beckham. Beckham. Beckham. Hakan. Oyun coşmaya başladı. Gel. Gel sen bana. Sen. Oo! Kırmızı. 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 Beckham. Beckham'ı mı sakatladı o? Evet, onu sakatlamamış. Kaleci de gelsin. Hadi Beckham. Bu videoda free kick değil mi? <laughs> Yeter ya. Oğlum ben bu çok iyi. Çok iyi. Adam her şeyi atıyor lan. Ben mi şanslıyım yoksa ben zeki mi çıktım? Yoksa ikimiz birleşip zeki mi çıktık? Yorumlara yazın. Maç bitti. Hadi ben video atmaya gidiyorum. Bay bay, görüşürüz. Öptüm.